Bazen kedi kakası oluyor ya, o yüzden gel bu kumda oynayalım biz bugün, olur mu?
Bunda bak ya.
Ha? Ha? Bunda kaka yoktur.
Bu da bunda.
Ha? Hadi al bakalım oyuncaklarını şimdi.
Burada
Tamam. Nereye gidiyorsun Derin?
burada
Burada mı? Al bakalım.
buraya unuttuk. Öğrendik.
Ha?
Anne bunu boşalt. Burada içiniyor.
Boşaltalım, gel beraber boşaltalım. Hadi bakalım gel.
Kamyon burada. Bu da bu. Kırıncıyım bu. Bak.
<laughs> Ha, olabilir.
Bak.
Olabilir, olabilir. Bir şey diyemiyorum. Bak traktör. Kova.
Annesi.
Kamyon.
Kürek.
Kepçe. Bak.
Bu da tavuk.
Al buradan küreğini de. Al buradan küreğini de.
Sana.
Ben mi alayım?
Sana bence. Bu da tutuyor çocuk.
Ha?
Bu da tutuyor çocuk. Olur. Olur burada.
Evet. Kazı çalışmaları başladı.
Evet.
Değil mi? Ne yapacaksın şimdi?
Çok sert.
Çok mu sert? Yumuşat biraz tırmıkla. Tırmıkla yumuşatman lazım birazcık.
Tırmığa bakayım.
Hı?
Tırmığı.
Tırmık, tırmık, tırmık. Burada mı tırmık? Al bakalım tırmığı.
Bu tırmık için.
Heh. Evet, tırmıkla kaz, tamam mı?
Sen de sert. Saçlarını anladım. Buraya geldim. Çıkılıyor. Buradan çıkılıyor ama başıma burada biliyorum ama. Ay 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 ay. Ay. Bu anne çarptığında değil mi? Ay, ay, kayıyor, kayıyor.
<laughs> Nereye çıktın öyle? He? Kaydırak mı yaptın toprağa? He? Hop. <laughs> Ne yapıyorsun sen Derin ya? He? Nasıl şeyler yapıyorsun sen ya böyle?
Bu kanun, kanun.
He? Hı?
Bu kanunda çok sert. Bu tişi değildir. Bu tişi değildir.
Ne değildir?
Bu tişi değildir.
Bence o kesicidir.
Ben buraya açacağım.
Elini kesebilir. Seramik parçası o.
Ben de buradan kovarayım.
Hı?
Ben de buradan kovarayım.
İyi, Derin üstün çok pis oldu he.
Yok.
Bu kum kesinlikle değişik bir kum. Değil mi?
Evet. Ben de.
Çok pis, çok pis bir kum bu.
Evet.
Toz resmen toz. Her yerin toz içinde.
Delirdi.
Hı?
Delirdi kanun.
Delirdi mi?
Delirdi.
Kamyon mu delirdi?
Evet. Yine ben yine bütün başını çekiyorum. Ne yapayım, ne yapayım?
En başına kadar çık bakalım hadi. Çıkabiliyor musun? Hey, yukarıya kadar çık hadi.
Ay.
Hadi. Hadi güçlü güçlü. Ha. Hadi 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 hadi. <laughs> Olmuyor mu? He?
Yine kaldı ya.
Yine kaydın mı ya?
Anne, anne, ne çıktı buraya?
Evet. Evet. He?
Kendi başına çıkıyorum.
Kendi başına çıkamıyor musun?
Evet. Ah, ah.
Biraz dene. Hop. <laughs>
Bu çatı çok çekil.
Gene kaydın.
Bu çatıda çok çekil.
Kovanı doldursana Derin.
Yok, bunu
He? Kovanı doldur, traktörünü doldur, yukarıya kadar taşı onlarla.
doğururum be.
Hı? Doldurdun mu?
Evet.
Boş gözüküyor.
Yok.
He?
Var içinde biri.
Var mı içinde?
Evet.
Hmm.
Ah, aldım. Sesini
Ne yapıyorsun şu anda?
bunu, ben bir şey düşünüyorum. Ben bir şey düşünüyorum.
Bir şey mi düşünüyorsun sen?
Evet. Ay. Ay. Ay.
Elindekini atmalısın. Bence elindekini atmalısın.
Yok.
Yoksa kötü olabilir, bir yerine çarpabilir o seni.
Ben bunu arayacağım sadece. Anneciğim.
Ha, evet anneciğim, söyle.
Anne. Ben bunu buraya oturayım.
Tamam, orada dursun o, tamam mı?
Ben şimdi duruyorum. Ne yapacağım biliyorsun şimdi.
Ne yapacaksın?
Ben şimdi orada ayağını burada.
<laughs> Düştün gene. Gene düştün. He?
Ne yapacaksın kürekle?
Ne yapacağım büyük?
Ayakta duramıyorsun Derin. Ayakta duramıyorsun sen.
Ben ne yapacağım büyüyorsun değil mi?
Ne yapacaksın bilmiyorum.
Bunu alacağım ve buraya boşaltacağım.
Evet. Oraya boşaltacaksın. Çok eğlenceliymiş bu.
Sen de boşalt bakayım.
Hı? Ver ben de boşaltayım.
Sen de ben yürüyorum. İşte bu. Temiz olan. Ay, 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 ay. Da, macera geleceğim ama. Ay, ay, ay.
<laughs>
Anne, beni buradan kurtar.
Ne oldu? Seni oradan nasıl kurtarayım? Zaten sen kurtarabilirsin kendini.
Aa.
Evet.
Ah, ah. Bu kişi de.